Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Minecraft'ta Sonic Exe modunu oynayacağız. Uzun zamandır video gelmiyor. İki gün ben iki üç gün falan video gelmedi. Ondan önce bir açayım. Arkadaşlar. E, ben ya halamlarda falan kaldım ya da baş, ya da başka bir yerde ya da yani ne bileyim zaman falan yok. E bu arada e, modun bilgilerini biliyorsunuz. Biraz önce Sonic güncelleme gelmişti. Ben onu yani ne bileyim çok da artık yani biliyorsan Sonic bir arkadaşlar çıkarlar diye. Ya artık Sonic Land'da falan da çok da karışmak istemiyorum. Yani biliyorsunuz. Zaten Sonic modu yazdığınız zaman yani ilk çıkanı tıklayın. Gerçi yok, onda da link vermiyor. Ya neyse ya işte. <laughs> Ya ben zaten göstereceğim şu an modun yani çok da bir olayı yok. Ya modun olayı işte Sonic Exe. Yani neden olmaz? Neden Sonic Exe'de olmasın? Ya bu amaçla yapılmış gibi bir şey bu. Sonic X'in böyle farklı hareketleri falan var. Hatta duyduğum kadarıyla bu siz e, game mode'da olduğunuz zaman fakat siz de o görebiliyormuş. Gördüğünüz zaman sizi game mode'da uçarken falan gö görünce ve veya ne bileyim vuramayınca sizi game mode'dan çıkarıyor. Yani böyle diyorlar ki ben nereden bunu yaşadım bir test edeyim. Ya moda girdim, harbiden de öyle oldu. Ya sizi game mode'dan çıkarıyor abi ya. Bakın. Bu Spawn Sonic Exe. Bakın şuradaki şu kutup ayılarını nasıl alsam ya da yok. Dur. Warden var mı kanka? Bu Warden mı? Bek Aa, dur bekçi. Bekçi Warden oluyor galiba değil mi? Bakayım. Bir bakalım. Hadi bakalım. Baba, Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum o zaman kör vardı. O zaman kör olduğu için ona ne, ne aradı şimdi? Tam benim senin yanına mı gelmem gerekiyor? Falan. Bu arada D L C'deki Sonic gibi de kanka ya keşke böyle bir kostüm olsa ya.
Bu şimdi bu you can run falan diyor. Garip garip hareketleri var ama. Aha, gözlerini açtı. Vallahi gözlerini açtı. Ay vallahi ben sana bir şey... Abi. Oğlum ne yapıyorsun? Aha dur. Oğlum lan ışını... Aa dur, Knuckles'a yaptıklarını yapıyor şu anda. Oğlum ne yapıyor? Oha dur. Epic Fight bu arada Sonic X'e nereye gitti? Hello Rüzgar şu... Abi vallahi ben... Abi vallahi ben sana karışmak istemem. Abi, abi, abi. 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 Abi ne yapıyorsun abi? Abi bana öyle bakma abi. Abi anan. Oğlum. Yeni değiştirdi. Abi bu böyle bir mod olamaz ya. Ya şimdi ben size modla alakalı nasıl bir şey nasıl bir şey gösterebilirim? Şimdi arkadaşlar. Ne oluyor lan? Oğlum yukarıdan kan yağıyor. Abi bu mod yalnız çok epikmiş ya. Oyun menüsü diyelim. Ben size arkadaşlar nasıl mod kurulacağını göstereceğim. Yani artı olarak bir de bunu... Oğlum az önce Sonic X'de ba ba bana şey yaptı. Ha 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 yaptı. Oğlum bu mod çok iyiymiş. Bir deneyim dedim de bu kadarını da yapmamıştı yani. E, beni server'a geçti ama bana saldırmadı. Bunda bu sefer gelip saldırdı, bir de moblara da saldırdı. Yani oradan saldırmadı diye bir din... Gerçi oğlum oradan aslında... Oğlum o Warden nasıl yandı bu arada? Gerçi beni teklediyse herhalde onda yani yapar. Orada yalnız Sonic X'in karşısına Sonic de çıkmıyor. Evet. Evet değil mi? Kesinlikle Sonic'e hiç saldırmaz. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben e, nasıl mod kurulacağını söyleyeceğim size. Şimdi arkadaşlar birçok kişi şu, şunu diyor. Ya işte ZArchiver'ı açacaksın, oradan koyacaksın falan diyor da arkadaşlar. ZArchiver'da bunlar işe yaramıyor. Yani bunu ben kaç kere denedim. ZArchiver'da dosyayı do, do, yani klasöre dosya atamıyorsunuz. Her klasörde işlem hataları tamamlandı diyor ve ben bunu başka tablet telefonlarda da denedim. Yani olmuyor. Şimdi dosyaya gidiyorsunuz. Son dosyalardan yani bir herhangi bir dosya türünüzün ise onu alıyorsun.
Kopyalıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan dahili depo depolamaya girip buradan an Android O B B Mojang Minecraft P. Bun, buna giriyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada burada modu V sekiz, Sonic Exe beta. Bu arada bu beta değil aslında. Aa dur oğlum, bu zaten benim kurduğum şey değil. Bu e, bakın mesela bu mod şu. Sonic Exe Addon bir nokta beş nokta M C Addon. Bu SpongeBob Square, SquarePants dediği de yani hani şu D L C'si vardı ya, onda bulmuşum fakat ben onu yapamadım. Nasıl yapıldığını çünkü bilmiyorum. Ya haritaları ekleyin diyor da burada haritalara da giremediğimiz için, çünkü yani orada da atamıyorum ya, o zaman yani çaresizlik bu. Bakın bu arada The First Person, bu arada onu denemeyin abi. Bu bok gibi bir şey yani, hiç çalışmıyor. Yani bir tane yani sadece kazma falan tutarken işe yarıyor. Burada böyle farklı farklı modlar var. Ve buraya kopyala diyorsun. He dur. Abi bu aynı şey. Aynı modu yeniden yaptığım için geç. Ne var? Normalde arkadaşlar buna şöyle yapmanız gerekiyor. Buna böyle basıyorsunuz moda. Yani istediğiniz mod artık hangi, hangisi ise. Burada içeri aktarma başlatıldı diyor. Burada kopya paket saptandı diyor çünkü ben zaten mod var. Böyle bir şekilde mod kurabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi ben bu modun linkini vermeyeceğim çünkü veremiyorum. Nasıl link veriliyor? Verilebiliyor? Abi yani di di diğerleri şunu yazıyor. Mediafire, H T T P S S S yazıyorlar. E, oraya giriyorsun da kanka onun devamında yani modun ismini falan mı yazacağım? Ben ne yazacağım? Modun harfini falan mı yazacağım yani? Modun kaç harften, ya isminin kaç harften oluşturduğunu falan mı yazacağım? Ne yazacağım? Bu, vallahi bu arada keşke şu Sonic kostümü de, o Sonic Exe kostümü de oyunda olsaydı ya. Abi yani görünüşü çok iyi bitti. Yani oynanışı falan da yani ona dönüşebiliriz ve mod olsa zaten onlara beş yıldız. Yani şu an bir anda böyle e, arkamda olacak elini. Bir anda böyle beş olacak. Beşte bir anda böyle adamın arkasına geçecek. Sonradan da o siyasi bir yer yapabilir miyim abi? Hiç siyasi bir yer yapan bir e, sonraki videoların için bunun hakkında çok güvenemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, onu ben size inşallah like abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.